Şile Kumbaba'da araç batmış. Aşırı derecede su alıyor. Gitgide de batıyor.
Evet. Dün akşam burada biraz eğlence yaparken kuma saplanıyor. Kuma saplanınca da akşam arabayı bırakıyorlar. Tabii git gelle. Burası Dereağzı Kumbaba mevkisi. Deniz aracı biraz ileriye doğru alıyor. Şu anda da aracı çekiyorlar. Herhangi bir can kaybı falan yok. Araç çekiliyor. Kumbaba mevkisi. Evet, dün akşam bir eğlence yapıyorlar. Eğlence yaparken burada tabii ki takılıyor. Araba burada kuma saplanıyor dere ağzında. Akşam bırakıyorlar arabayı. Arkadaşlar burada bir eğlence yapalım diye bir maceraya girişmişler. O arada dalga dağılıyor. Ama sıkıntı yok. Arabayı kurtardılar, çektiler şu anda. Burası Şile, Dereağzı denilen bir mevki. Bir sıkıntı yok.